Ve başla.
Böyle acıkınca söyleriz sürekli. Pizza. Aynen abi. Devam abi.
Ya çok acıktım.
Olsa da yesek ya.
Düşünün bir. Gece gündüz 365 gün 24 saat açık bir pizzacı. Hem de sizin evde. Pizza King. Canınız ne zaman isterse pizzanın kralını 10 dakikada yapıyor. Süper değil mi?
Evet gençler, Pizza King'leriniz.
Abi kralsın.
Süper Fresh'ten Pizza King. Hamuru taze, malzemesi bol, lezzeti olay.
Lezzetler süper süper fresh'ten lezzetler süper.
Yenilenen yumuşacık pofidik hamuruyla Pizza King. Bir deneseniz. Süper Fresh'ten iki yeni ince lezzet. Dolu dolu malzemesiyle Pizza King Slimmo ve eriyen yumuşacık bol peyniriyle Pizza Margarita. İkisi de çıtır çıtır. Hem de sizin evde. Süper Fresh'ten Pizza Amman Adanalı. Enfes pizza hamurunda sucuğu, şerit köftesi ve özel acı sosuyla. Hem de sizin evde. Süper Fresh'ten Pizza Slim. İncecik çıtır hamurunda sucuğu, Ege zeytini ve tazecik biberiyle. Hem de sizin evde.